Gemilerin takibini yapıyoruz.
Memleket Partisi MYK Üyesi Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Çağlar'dan ziyaret. Memleket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Çağlar ve Memleket Partisi Kırşehir İl Başkanı Gülay Baltalık, AHİ Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan'ı ziyaret etti. Ziyarette Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Çağlar, 2023 seçimlerine hazır olduklarını, Genel Başkanımız Muharrem İnce'nin yol çizgisi doğrultusunda 81 ilimizde ziyaretlerimizi devam ettiriyoruz. Bugün de Kırşehir İl Başkanlığı'nı ziyaret ederek bir basın toplantısı düzenledik diyerek sözlerine şöyle devam etti.
Öncelikle basın açıklamamızda da belirttik. Ülkemiz derin bir ekonomik kriz yaşıyor. Biz halkımızı bilinçlendirmek için ana akım medyada da görünürlüğümüz olmadığı için sağ olun sizin sayenizde insanlara ulaşmaya çalışıyoruz. Yerel medyayla, yerel kanallarla insanlarımıza ulaşmaya çalışıyoruz. Yine basın toplantımızda belirttiğimiz üzere 2023 bütçesi üzerinde biz ağırlıklı konuşmamızı gerçekleştirdik ve sandık ve seçmen güvenliği konusunda gerçekleştirdik. Vatandaşımız bilsin ki bütçemizde 2023 yılı için 60 milyar dolarlık ek bir külfet geliyor hepimizin sırtına. Yani ben de, siz de, yeni doğacak evladımız da hayata ilave olarak 15 bin lira borçla başlıyor. Birçok insanımız bunun farkında değil. Biz bir farkındalık oluşturmak için illerde basın açıklaması yapıyoruz. Bu konuda insanlarımızı bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Yani siyaset bir iddia işidir. Bizim hedefimiz 50+1. Yani bir siyasi partinin kurulma amacı nedir? Ülkeyi yönetmek. Ülkeyi yönetmek için de şu anki duruma göre 50+1 almanız gerekiyor. Biz hedefimizi koruyoruz. Bu yönde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ve inanıyoruz ki günün sonunda biz 50+1 alarak iktidarı alacağız. Daha sonrasında da akıl ve bilimle ülkeyi yöneteceğiz. Vatandaşımızı hep birlikte kalkındıracağız. Başaracağız, büyüyeceğiz, adil olarak bölüşeceğiz.
AHİ Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan, Memleket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Çağlar'a ve Gülay Baltalık'a ziyaretlerinden dolayı teşekkür etti. Ziyaret karşılıklı bilgi alışverişiyle devam etti.